Evet arkadaşlar, yeni sezon pamuk ekimlerimize başladık. Mübzerimiz dörtlü. Sıra aralarımız 73 santim. Uydulu ekim yapıyoruz. Topkon sayesinde. Sıfır hata. Vitesimiz birinci viteste. Yaklaşık 10 kilometre, 10,5 kilometre hızla gidiyoruz. 750 devirde, 1500-1600 devirlerde, fazla da devirli değil. Başlara geldiğimizde şuradan çıkartıyoruz. Dönüşleri böyle kenarlarda geri geri yapıyorum. Daha az yer eziliyor. Böyle sıraya girsin diye ilk önce bir 20 metre kadar gidiyorum. Bir daha geri geliyorum. Şurası sıfırlanması lazım. Sıfırlandı. Birkaç santim önemli değil. Hidroliğimi indirdim. Gördüğünüz gibi sıfırladı. Birkaç santim başlarda sapıyor ama devirimi yine verdim. 1600 devir gibi. Bu parçamız 35 dönüm. Yaklaşık 1,5 saat önce başladık. Herhalde bir saate falan biterdir. Çok da hızlı gitmiyoruz ki tohum ziyanı olmasın veya uydumuz sapmasın diye. Kılavuzları kaldırdık. Onlarla işimiz kalmadı artık. Bütün sıralarımız 73 santim net.
Şurada deneme yapmıştık. Yeniden başa geldik. Yeniden çıkarttım. Hidroliğimi kaldırdım. Aynı şekilde geriye geliyorum. Yeniden sıfırlayıp doğrulaması için yaklaşık 20 metre gidiyorum. 15-20 metre. Bir daha geri gelip hidroliğimizi indireceğiz şimdi. Traktörümüz kaç saatteymiş bakalım. 1090 saatte. Yaklaşık 13-14 ay içerisinde 1090 saat yaptık. Bayağı bir kullandık. Ara işinde, ağır işlerde, ekim işlerinde. Bundan sonra ekim işlerinde de bunu kullanacağız. Bütün yük bu traktörün üstünde. Uydulu olduğu için. Yeniden devirimize geçelim. Traktörün önünde yaklaşık 900 kiloya yakın ağırlık var. 130 kilo tampon, yaklaşık 200 kilo da ek ağırlık ekledik. Bayağı bir ağır. O yüzden sapma olmuyor. Traktörün önü ne kadar ağır olursa o kadar az sapma yapar.
Biraz hafif geliyordu. Şu an 4 tane daha ağırlık ekleyince önüne hiç sapma yapmıyor neredeyse. Bu iş böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
It's you and me, ayy. It's what you need, ayy. I gotta, I gotta know. I gotta, I gotta know right now. I gotta, I gotta know right now.